Merhaba arkadaşlar, Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay Hoca. Bu yıl İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini birlikte işleyeceğiz. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden bu dersi nasıl işleyeceğiz, sizlere nelerden bahsedeceğim, hemen bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle belirtmek isterim ki yıl boyu İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini benim hocam fasiküllerinden işliyor olacağım. Eğer bu fasikülleri edinirseniz ben sizlere konuyu anlattıkça sizler de satır satır takip edip öğrenmenizi daha kalıcı hale getirebilirsiniz. İlk dört fasikülde birer ünite yer almakta, son ve beşinci fasikülde ise üç ünite yer almakta. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Ancak L G S açısından baktığımızda aşağı yukarı hangi üniteden kaç soru geliyor bu bilgiyi sizlere aktarmak istiyorum. Geçmiş yıllara baktığımızda hangi üniteden kaçar soru geldiğini üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyoruz. Benim burada verdiğim rakamlar bir yukarı bir aşağı ya da çok farklı bir durum olur. Tabii ki de soru dağılımı değişebilir ancak genelde bu şekilde oluyor. İlk üniteden en az bir soru çıkmakta sevgili arkadaşım. İkinci üniteden ise iki bin on sekizden bu yana baktığımızda en aşağı iki soru çıktığını görmekteyiz. Yine üçüncü üniteden de en aşağı iki soru çıktığını deneyimledik. Sorular genellikle en fazla dördüncü üniteden çıkmakta. üç ya da dört tane soru çıktığını görüyoruz yine geçmiş yıllara baktığımızda. En aşağı üç soru gibi de değerlendirebiliriz bunu. Beşinci fasikülümüzde yer alan son üç ünitedense en fazla birer soru çıktığını görüyoruz. Şöyle bir göz attığımızda ne görüyoruz? bir, üç, beş, sekiz, dokuz, on, on bir. Berkay hocam matematiğin mi yok, saymayı mı bilmiyorsun diyeceksin belki ama bunlar mutlak geçerli şeyler değil. Yani az önce de dediğim gibi son ünitelerden hiç soru da çıkmayabilir, bir soru da çıkabilir. Ya da ikinci üniteden iki soru değil de üç soru çıkabilir belki de. Ancak genelde baktığımız zaman dağılımın bu şekilde olduğunu görüyoruz. Kesinlikle bir hata payı var. Yani bu yüzden on bir soru değil on soru çıkacak. Peki İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde sizlere nelerden bahsedeceğim? Hızlıca bir üzerinden geçelim ve ilk videomuzu tamamlayalım.
Evet, ilk ünitemiz bir kahraman doğuyor. Bu kahramanı anlayabilmemiz için, anlamlandırabilmemiz için Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu dünyanın, doğduğu çevrenin neye benzediğini, ne tarz gelişmeler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu bağlamda Avrupa'daki ve Osmanlı'daki gelişmeler hakkında bir miktar bilgi vereceğim. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği okullar, ilk görev yerleri, bunlardan bahsedeceğim. Öte yandan Mustafa Kemal Atatürk'ün düşünce hayatını etkileyen kişiler ve olaylardan bahsedip bu üniteyi tamamlamış olacağız. İkinci üniteye geçtiğimizde dünya tarihinin en büyük olaylarından birisi Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'na giden süreçten sizlere bahsedeceğim. Ülkeler nasıl bloklaştılar? İtilaf devletleri, ittifak devletleri, bunlar arasındaki mücadeleler, savaşın başlama durumları ve Osmanlı Devleti bu savaşta nasıl yer aldı? Neler yaşandı? Hangi cephelerde çarpıştı? Bunu anlatacağım. Daha sonra ne yazık ki Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Osmanlı'nın mağlubiyeti, Anadolu topraklarının paylaşılmaya başlanması. Diyeceksin ki hocam milyonlarca insan ölmüş, Anadolu işgal edilmiş. Neden gülerek anlatıyorsun bunu? Çünkü sonucunu biliyorum. Bir kahramanlık destanı yazacağız arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk halkı dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük zaferlerden birisine imza atacak bütün bu süreçlerde. Anadolu'nun işgali ve Anadolu'daki ilk direnişler ve Mustafa Kemal Atatürk'ün buradaki rolü, Türk halkını örgütlemesi. Burada tarihsel olarak Büyük Millet Meclisi'nin açılışına kadar geleceğiz ve bir sonraki ünitemize geçmiş olacağız. Türk halkının çetin mücadelesi, Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesinde yaşananlar, işte bir Gediz taarruzu, birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya Savaşı ve devamında Büyük Taarruz'da düşmanı yurdumuzdan tamamen attığımız süreçten bahsedeceğiz. Tabii ki de buradaki durum sadece silahla savaşarak kazanılan bir zafer değil, devamında yaptığımız hamlelerle, siyasi stratejilerle, yaptığımız antlaşmalarla Türkiye Devleti'ni nasıl kalıcı hale getirdik bunu anlatacağım. Böylece İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin savaşlarla geçen kısmını geride bırakmış olacağız. İşin genelde şöyle oluyor, savaşlar daha heyecanlı gibi geliyor ama devamında gelen süreç aslında çok daha heyecan uyandırıcı bir süreç. Çünkü evet, çok büyük bir zafer kazandırdık. Dünya tarihi farklı milletlerin kazandığı zaferlerle doludur. Bu zaferler tabii ki de küçümsenemez. Muazzam bir zafer. Dünya tarihinin gördüğü en büyük zaferlerden biri. Bunu kesinlikle söylüyorum.
Fakat savaşlardan sonra yaşanan gelişmeler, yeni bir rejimin benimsenmesi, Türkiye Devleti'nin cumhuriyetle yönetilmesi, yapılacak olan bütün yenilikler dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir zaferdir. Bu bağlamda dördüncü ünite çok keyif aldığım bir ünitedir. Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye. Yapılan bütün yenilikler. Şimdi tek tek başlık başlık söylesem bile video çok uzun olacak. Bu üniteye geldiğimiz zaman sizlere detaylıca ancak özet şeklinde anlatacağım. Videonun başında da söylediğim gibi son fasiküle geldiğimizde son üç üniteyi anlatıyor olacağız. beşinci ünitede demokratikleşme çabalarından bahsediyor olacağım size. Yine bu fasikülde gidelim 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 bakalım bakalım bakalım. Atatürk dönemi Türk dış politikasını işliyor olacağız ki hep bahsediyorum ya, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türk milletinin imza attığı tonlarca zafer var. Bu zaferlerden en kıymetli olanlardan birisi de dış politikadır. Mustafa Kemal Atatürk kendi yaratmadığı düşmanları, yani kendinden önceki dönemde var olan düşmanları yenip onlarla düşman kalmadan barış yaparak Türkiye Cumhuriyeti'nin çevresini barışla donatma çabasında olmuş ve bunu başarmış da. Komşularımızla sorunları ortadan kaldırmış, barış içerisinde bir ülke bırakmış bizlere. Bunu nasıl başardı? Bunu anlatacağım. Ve son ünite Atatürk'ün ölümü ve sonrası. Bu süreçten bahsedeceğiz. Atatürk'ün öngördüğü gibi dünya yeniden bir dünya savaşına savrulmuş olacak. Buradaki Türkiye Cumhuriyeti'nin tutumu ne olacak? Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra tekrardan bir demokratikleşme çabaları, çok partili hayata geçiş, bunlardan da bahsedip İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini tamamlamış olacağız. Sevgili arkadaşlar, yıl boyu Benim Hocam Ortaokul kanalından İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi konularını sizlere anlatıyor olacağım. Bu bağlamda benimle tekrar karşılaşabilmeniz için videoyu beğenmeyi, Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı unutmayınız. İlk videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.